Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Ee, bu bölmemizde altmış altı tane kuzumuz var. Bu bölmeye iki öğün şeklinde e, bir sabah bir akşam aşağı yukarı günlük bir kilo üç yüz elli gram toklu yem veriyoruz. Şöyle iri taneli toklu yem veriyoruz. Önlerine biraz var. Bu şekilde. Kuzularımızı da şöyle bir göster Fatih. Buradan iki tane üç tane kuzunun kırk gün önce kilo çekimi yapmıştık. Bugün itibariyle bir daha yaptık. Ee, onların videosu da gelecek. Ya bizim için bu taraf hızlı besi yaptığımız taraf. Biz bunları Ocak başında en kötü şartta ocağın yirmisinde pazarlayacağız. Kasaba vereceğiz. Ee, bakalım o zamana kadar kuzularımız kaç kilo alacak? Randıman ne verecek? Bu işte randıman da çok önemlidir. Şimdi arkadaşlar bu tarafa da baktığımızda bunlar da e, kurbana beslediğimiz, kurbana bıraktığımız toklular. Bunlara uzun besi yaptığımız için yaklaşık dokuz on ay besi yaptığımız için şu anda günlük iki öğün şeklinde dokuz yüz gram kadar yem veriyorum. Eğer bu kuzulara verdiğim kadar bunlara yem versem hem bizim maliyetimiz çok artar hem kurbana kadar yağ oranı çok artar. Müşteri memnuniyeti önemli olduğu için e, yağ oranını arttırmamak için biz şu anda az yem kullanıyoruz. Kaba yemi, samanı çok veriyoruz. E, tabii biz bunları besiye alıştırıncaya kadar ilk iki ay boyunca dışarıya da salıyoruz şöyle e, gezinsinler, otlasınlar diye. Ha, ilk başlarda bu kadar yem veremiyoruz. İlk bir ay, iki ay dikkat etmemiz lazım. Ne kadar verirsiniz? Kuzu başı yarım kilo yem verirsiniz. Zamanla arttıra arttıra gidersiniz. Bu da kulaksız bir kuzumuz böyle. Gördünüz mü bilmiyorum ama hiç. Şöyle. Biz kürük deriz. Bu cin kürük. Hiç kulağı yok. Değil mi oğlum? Değil mi çocuğum?